Hepinize merhaba DALTONLAR. Ben Dalton Ali. Yine sizinle Stickman and Gun Zombie Shooter serisine devam ediyorum. İkinci serideyiz şu anda. Hatırlıyorsanız geçen seride birinci bölümde bayağı insanlarla çatır çutur savaşmıştık. Ben daha önceden oyuna girip birinci bölümden devam edip para kastım ve birazdan şimdi alacağım yeni mermilerle tüfek mermisi almayı düşünüyorum daha çok. Bu çünkü daha çok etkili. Bakalım şöyle can alabiliyor muymuşuz? Evet. Level 2 alalım. İşimize yarayacaktır illaki. Burada yüz seçimi de yapabiliyormuşuz. Çok güzel. Mağaza kataloğu böyle. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz ama öncelikle şunu merak ediyorum. İkinci bölüme hiç girmedim ve acaba yeni büyük güçlü canavarlar gelecek mi? Yeni bir doğa ortamı mı gelecek? Hadi hep beraber sizinle görelim bakalım ne var içeride. Böyle gidiyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz şu emmoğullarını bir indirelim. Dağılın ulan. Dağılın. Evet. Ben Cüneyt Arkın. Cüneyt Arkın aslında kılıç kullanıyor ama ben <laughs> biraz tüfek kullanıyorum. Onun torununun torununun torunu olunca, teknoloji çağına yaklaşınca biraz mecburen tüfek yani. Eskidenmiş abi kılıç mılıç. Bu oyunda belki balta var mıdır bilmiyorum. Birkaç yerde resmini görmüştüm. Balta olduğuna dair söylentiler var ama bakalım. Evet, çok güzel ilerliyoruz şu anda. İkinci bölüm çok fazla zor gelmedi ama canları çok olanlar denk geliyor gördüğünüz gibi. Mesela şunun canı çok. Hemen girelim. Evet, yine bu sefer bu yere geldik gördüğünüz gibi. Buradan alışveriş yapacağız şimdilik. Kıyafetimizi değiştirelim. Bir tane kız olalım. Bakalım. Bunu kullanınca nasıl bitiyor? <laughs> Ya bildiğin kadın olduk ya. Şuna bak ya. Neyse ama en azından saçımız maçımız oldu. İnsana benzediğimiz belli oldu. Bu bölüm biraz kolay oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İleride sizlerle para kasıp yeni silahlar alıp deneyeceğiz. Umarım keyif almışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.